Bu hafta Kadıköy'e gittim arkadaşlarımla takılmacana. İçimdeki Adile Naşit uslu durmadığı için 5 erkeğe patates kızarttım. Tabii ki de sevgimi kattım. Patatesimizi de yedik. Bu arada efsane yaparım. Ardından açtık, çizgi filmimizi izledik. Annesi babası boşanmış bir çocuk babasında kalırken neler yapıyorsa birebir aynılarını yaptık. Dışarıda sonra böyle bir şey gördüm. Abiyi çok merak ettim. Hakkında emin olduğum tek şey Şafi olmadığıydı. O yüzden gidip tanıştım kendisiyle. Yolda yürürken böyle bir bina gördüm. Çok hoşuma gitti ama minimum 3 cini var bu binanın. Sonra sadece çay satan bir dükkanla karşılaştım. Çok merak ettim ama kapalıydı. Mahalle bakkalı BİM'le mücadele ederken burası da mahalle bakkalıyla mücadele ediyordu. Okyanusta her çeşit balık var işte. Hitler'in PR ekibi hala çalışıyor sempatik göstermek için. Ulan Yosef, ulan Yosef. Arkadaşlarımızla otururken sonra bu arkadaşlarımız müzik yapmaya başladılar. İyi de oldu, müzik ruhun gıdasıdır. Yani hiç yoktan bir zurna dürüm yemiştir ruhum diye düşünüyorum. Yani şükür, buna da şükür. Böyle bir etkinlik gördük. Barış Manço maketi var. Barış Manço'ya benzemeyen adam ve sağ arkada Barış Manço'ya benzeyen adam var. Güzel bir görüntüydü. Bunlar arkadaşlarım, görüntünün bir amacı yok. Sadece aksiyon filmlerinde ilk sahnede ölen adamlara benziyorlar diye koyayım dedim. Bu abinin köftesini çok sevdim. Bir filmde olsaydık bana bilgece tavsiyeler verirdi ama sadece soğan ister misinle yetindi. Olsun, yine de her şey çok güzeldi.